Bir gün önce geldi bu tatbikat yapmış galiba. Bir gün önce geldi tatbikat yapmış zaten. Aynı şekilde yarım altından var benim dedi. Bugün tekrar geldi. Saat 10 civarı. Bir altından satmaya geldim ben de. Tamam dedim, ben zaten tanıdım adamı. Tamam dedim. Su istedi. Ben bir su versen dedi. Ben buraya girdim. Su yan tarafa girdim. Su vereyim diye. O sıra hemen bıçağı çıkarmış. Bu Rambo bıçağını.
Evet.
Çıkarmış. Ben de görür sıra. Direkt ben bıçağın üzerine hopladım zaten. Bıçağı kaptım. Kaptım derken işte bu keskin yeri elimi kesti. Elimi kesti. Ondan sonra burada 5 dakika boğuşmaca oldu. 5 dakika içinde ben onun elinden aldım. Sonra kaçtı gitti. Yani o sıra çıkarken bir oğlan geliyor. Dünden tanıyor zaten bu. Oğlan tanıyordu. Ben yakala dedim, hemen yeni git dedim ben. Tamam dedi. Zaten altında motor vardı. Sukan sonunda yakalamış onu. Orada yakalamış. Oradan polisler telefon açmış. Buraya gelen neye gelir? Para gelir. Bizde para var, başka bir şey yok. Ben adam tanımıyorum, görmüyorum. Su isteyerekten bana yani bıçak çıkarma işi teşvik yapıyor. Yani bıçak çıkarmaya zaman kullanıyor. Ben suyu yollayaraktan. Ben oradan çıkarıyor maksat. Buradan çıkarıyor, beni buraya getirmek için su istiyor. Bir gün önceden geldi ya. Ben onu bir soda moda verdim yani. Meram verdi, bir sohbet ettik. Onun niyeti kötüymüş, o alıştırma yapıyormuş.
Tamam. Sana girmez bu görüntü iş ya. Atayım ama.
Sana atarım vay.
Olay yeri çalışıyor biliyor musun? Tanıdık mısın? Hatta.